İnsanoğlu haddin bilir, kem söz söylemez iken, el alemin namusuna yan gözle bakmaz iken, bir sofra kurulmuş ki Halil İbrahim adına, ortada bir tencere, boş mu dolu mu bilen yok. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Güzel dostlar, neden bu sofra Halil İbrahim sofrası? Neden Naim Bey sofrası değil? Neden Ahmet Bey sofrası değil? Neden Halim Hanım sofrası değil de Halil İbrahim sofrası? Biliyorsunuz bir ara güzel dostlar ben Urfa'da yaşadım. Aslında Maraşlıyım. Bunları anlatınca çok Urfalı mısın diyen oluyor. Ben Kahramanmaraşlıyım arkadaşlar. Bir ara işlerimde çok maddi anlamda zor günler yaşadığım bir dönemde Urfa'ya gitmiştik ve gittiğim sırada sıkıntılıyız ya. Orada bir teyzemiz yeğenim dedi ya çok da üzülmene gerek yok. Rahat ol. Burası Urfa dedi. Burada Halil İbrahim bereketi vardır. Ne kadar dardaysam öyle bir inandım ki hani bir fıkra vardır ya işte Adana'ya bir girişim vardı bir de çıkışım. İşte gerçekten Urfa'da da Halil İbrahim bereketini iliklerime, hücrelerime kadar hissettim. Buradan da tüm Urfalı dostlara selam olsun. Evet arkadaşlar, Halil İbrahim bereketi var. Neden Halil İbrahim sofrası deniyor? Neden Halil İbrahim bereketi deniyor? Güzel dostlar, bununla alakalı farklı rivayetler var. İşte iki kardeş var Halil İbrahim isminde, onun çok güzel hikayesi var. İbrahim peygamberin çok güzel hikayeleri var. Biliyorsunuz İbrahim peygamber misafiri çok seven, misafirsiz sofraya oturmayan, dostlarına hep veren, onları düşünen bir peygamber. Onunla anılan ve ondan dolayı belki de Halilullah deniyor, Allah'ın dostu deniyor. Güzel dostlar, ben sizleri tebrik ediyorum. Burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Dostlarını düşünen insanlar olduğunuz için tebrik ediyorum. Böyle efsane bir hayata sahip olduğun için tebrik ediyorum. Neden tebrik ediyorum biliyor musunuz güzel dostlar? Sizler de tebrik edersiniz ya, birisi başarılı olur, tebrik edersin. Çünkü tebrik etmek demek arkadaşlar bereketli olsun demek. Bereket ve tebrik aynı kökten geliyor. Bereketli olsun. Bereketli olsun demek de sürekliliği olsun, devamlı olsun. Yani başarılı oldun, sürekli başarılı ol. Tebrik ediyorum bu başarından dolayı. Evlenirsin, tebrik ederler. Sürekli olsun, devamlılığı olsun. Bir kazancın olur, tebrik ederler. Bereketli olsun. Tebrik ederim seni. Seni tebrik ediyorum. Şu efsane hayatın için tebrik ediyorum. Böyle güzel bir hayata sahip olduğun için tebrik ediyorum. Şu an burada benimle olduğun için hem teşekkür ediyor, hem tebrik ediyor, hem takdir ediyorum. Halil İbrahim bereketiyle yaşayan insanlar güzel dostlar, sevgi dolu insanlar. Çünkü sevgi dolu olduğun zaman verebilirsin, değil mi? Kim cömert olur? Eğer bir yüreğinde bir sevgi varsa sevgi dolu olan insanlar bereketli olur ve cömert olurlar. Bir ara bir dervişe gelmişler. Efendim demişler, sevgisi dilinde olan, sadece sevgiden bahseden insanlarla gerçekten sevgi gönlünde yaşayan insanları nasıl ayırt edeceğiz? Nasıl onların farklı olduğunu bileceğiz? Derviş demiş ki ben bunu size göstereyim. Ve sevgi sadece sözcüklerde olan, sadece dilinde olan insanları davet etmiş evine bu derviş. Ve onlara bir sofra kurdurmuş. Bu sofra Halil İbrahim sofrası mı ki ama bir sofra kurdurmuş. Ve onlara bir derviş kaşıkları vermiş arkadaşlar. Derviş kaşıkları da 1 metre oluyormuş. 1 metre uzun uzun derviş kaşıkları vermiş ve demiş ki misafirlere tek bir şartımız var. Bu kaşıkların ucundan tutarak yemekleri yiyeceksiniz, çorbanızı içeceksiniz. Ve önlerinde çorbalar. Misafirler çorbayı içmeye çalışıyor ama 1 metre çorbanın içinden aldığı çorbayı ağzına götüremiyor.
Götüremediği gibi üstüne başına düşüyor. Birazcık da yani perişan da oluyorlar. Ve onlar gidiyor arkadaşlar. Sonra derviş bu soruyu soranlara diyor ki şimdi bir de sevgi gönlünde yaşayan insanları davet edelim. Bu arada güzel dostlar, işte bu Halil İbrahim sofrası, bunun çok güzel hikayeleri var, bilirsiniz, biliyorsunuzdur. İki kardeş var, Halil ve İbrahim isimli. Halil büyük olan, İbrahim küçük olan küçük kardeş, Halil de abi. Abi evli, iki çocuğu var ve bunların bir tarlaları var. Babalarından miras kalmış ortak bir tarlaları var. Her yıl ekiyorlar ve ürünleri hasat sonra paylaşıyorlar. Yine bir yıl buğday ekmişler arkadaşlar. Buğday ektikten sonra ürün alınıyor. Ürün alındıktan sonra ikiye bölüyorlar. Kardeş payı yapıyorlar. Sonra büyük olan Halil diyor ki kardeşine İbrahim'e, sen diyor burada buğdayların başında bekle, ben gideyim diyor, çuval alıp geleyim. Ve abi çuval almaya gittiğinde kardeşi diyor ki ben bekarım. Abim diyor evli, iki çocuğu var. Onun diyor buğdaya daha fazla ihtiyacı var. Ve kendi payından hızlıca abisi gelmeden o tarafa doğru, abisinin payına doğru atıyor. Abi geldikten sonra çuvallara buğdayı koyuyorlar ya. Diyor ki abi kardeşine bu defa, tamam diyor sen şimdi diyor işte kendi artık bir çuval buğday götürecek. Sen onu götür. Bu sırada ben bekleyeyim. Beklerken bu defa kardeş gidince abi diyor ki ya ben diyor evlendim, düzenimi kurdum, evim barkım var. Kardeşim diyor daha düğün yapacak, masraflar olacak. Onun buğdaya daha fazla ihtiyacı var diyor. Ve o da kendi payından öbür tarafa atıyor. Ve sonra abi gittiğinde kardeş öbür tarafa atıyor. Kardeş gittiğinde abi öbür tarafa atıyor. Ve arkadaşlar gün akşam oluyor ama buğdaylar taşımak da bitmiyor. Ve günlerce taşıyorlar arkadaşlar. Denir ki işte Halil İbrahim bereketi budur. Sen kardeşine veriyorsan Allah senin malını eksiltmez. Ve eksilmiyor, hiç eksilmiyor. Bereket dediğimiz şey arkadaşlar, ya da tebrik ederim dediğimizde bereket dediğimiz şey var olan şeyin devamlı olması, devam etmesi. Hani normal hayatımızda ne vardır? İşte zaman çok var. An bilinci var mı? İşte yaşamın var. Yaşamın var ama hayatta bir huzur duyabiliyor musun? Hayatın bereketli mi? Yaşamın çok, paran çok, malın çok ama zenginlik var mı? Onu hissedebiliyor musun? İçinde duygular var, duygular çok. Sevgi var mı? Onu fark edebiliyor musun? Zaman çok, an bilinci var mı? Yaşam çok, yaşam sevincin var mı? Huzurun var mı? Yaşam sevincimizi arkadaşlar nasıl fark edebiliriz? Yani yaşamımızdaki bereketi. Bunu da çevremizdeki dostlarla, değil mi? Bazen birisi gelir, bir insan gelir yanına. Dersin ki ya bu ömrümü yedi bu adam benim. Ya bu kadın benim ömrümü yedi dersin. Ya da bazen birisi gelir dersin ki ya bununla yaşayan yaşlanmaz ya. Bu ne kadar tatlı bir insan. Her sözünde bir huzur veriyor. Hep böyle neşeli. Başkaları için böyle düşünebiliriz de arkadaşlar ben nasılım acaba? Sen nasılsın? Yani ben birisinin yanına vardığım zaman insanlar ya bu adam ömrümü yedi mi diyor. Ya da iyi ki var, iyi ki geldi mi diyor. Bununla yaşamak isterim mi diyor. Ne diyor acaba? Sen birilerinin yanına vardığında ne hissettiriyorsun? Ben birilerinin yanına vardığımda ne hissettiriyorum? İşte güzel dostlar, bizim hayatımızda da Halil İbrahim bereketinin olması.
Biliyorsunuz arkadaşlar İbrahim Peygamber Halilullah'tır. Yani Allah'ın dostu. Neden Halilullah denmiş? Onunla alakalı da arkadaşlar şöyle bir şey rivayet edilir. İbrahim Peygamber misafiri çok severmiş ve misafir olmadan sofraya oturmazmış. Şu an bunu derken aklıma geldi. Benim ismim de arkadaşlar dedemin ismi. Derlerdi ki ben dedemi hiç görmedim. Bizim evin önünden birisi geçtiği zaman eğer bizim eve uğramazsa dedem ağaymış arkadaşlar, kavga çıkartırmış. Mutlaka geleceksin, mutlaka geleceksin bu sofraya, yoksa oradan geçemezsin, oradan gidemezsin. O da Halil Ağa derlerdi. İbrahim Peygamber de arkadaşlar sofrasında misafir olmadan sofraya oturmamaya yemin etmiş. Bu yemin ettikten sonra arkadaşlar bir ay evine misafir gelmiyor. Bir ay evine misafir gelmiyor ya. İbrahim Peygamber de yemininde duruyor ve bir ay sofra kurdurmuyor. En sonunda bakıyor misafir gelmiyor. Kendisi misafir aramaya gidiyor. Evinden çıkıyor ve misafir aramaya gidiyor. Ve çok uzak bir yerde bir adamla karşılaşıyor. Tanışıp sohbet ederken fark ediyor ki adam sen ne yapıyorsun bu ıssız yerde dediğinde adam diyor ki ya ben diyor sofraya diyor misafir olmadan oturmamaya yemin ettim. Ve 3 aydır diyor evime misafir gelmiyor. Soframa bir misafir oturmuyor. Ben de diyor misafir aramaya çıktım. Allah'tan ki diyor seninle karşılaştım. Hadi gel diyor gidelim de bizim evde yemek yiyelim. Misafirim ol. Ve o adam İbrahim Peygamber arkadaşlar evini götürüyor. İşte yemeklerini yiyorlar. Hoş sohbet ediyorlar. Sonra İbrahim Peygamber ilk önce tabii arkadaşlar ben diyor bir aydır misafir gelmiyor, onu 3 aydır misafir gelmemiş, ilk önce bir hayret ediyor. Sonra diyor ki adama ya diyor sen de bana dua et de bana da misafir gelsin. Adam diyor ki ben dua etmeyi bıraktım artık. Neden ki diyor. Çünkü diyor ben diyor uzun süredir dua ediyorum. Allah'ım peygamberi göreyim diye. Ama diyor olmadı, göremedim. Onun için diyor dua etmeyi bıraktım. İbrahim Peygamber de diyor ki Allah duanı kabul etti. Senin görmek istediğin peygamber benim. Evet güzel dostlar. Halil İbrahim'in hikayesi anlatılır da biliriz değil mi? Barışmanço, Halil İbrahim sofrası. Bunu ilk okuduğumda arkadaşlar ya dedim ki bunu anca Barışmanço yazardı zaten. Ya Yunus Emre yazacaktı ya da Barışmanço yazardı zaten. Ne diyor Barış abi? Daha çatal, bıçak, kaşık icat edilmemişken, İsmail'e inen koç kurban edilmemişken, bir kavga başlamış ki nasip kısmet uğruna, kapağı ver, kulbu al, kurbanı hiç soran yok. Bir kavga başlamış ki nasip kısmet uğruna, kapağı ver, kulbu al, kurbanı hiç soran yok. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Yıllardır sürüp giden bir pay alma çabası. Topu topu bir dilim kuru ekmek kavgası. Bazen durur bakarım bu ibret tablosuna. Kimi tatlı peşinde, kimininse tuzu yok. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Alnı açık gözü toklar buyursunlar baş köşeye. Kula kulluk edenlerse ömür boyu taş döşeye. Nefsine hakim olursan kurulursun tahtına. Çala kaşık saldırırsan ne çıkarsa bahtına. Halat gibi bileğiyle, yayla gibi yüreğiyle, çoluk çocuk geçindirip haram nedir bilmeyenler. Buyurun, siz de buyurun Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Barış der, Her bir yanı altın gümüş taş olsa, bunu başka kim diyebilir ki zaten? Anca barış der. Her bir yanı altın gümüş taş olsa. Bir de sen dersin, bir de ben derim, bir de sevgi dolu insanlar der. Ne der? Barış der. Her bir yanı altın gümüş taş olsa, dal kavuklar etrafında el pençe divan dursa, sapa, kulba, kapa itibar etme dostum. İçi boş tencerenin bu sofrada yeri yok. Sapa, kulba, kapa itibar etme dostum. İçi boş insanların bu dünyada yeri yok. İçi boş insanların bu kanalda da yeri yok. Senin gibi sevgi dolu insanlar, cömert insanlar, tebrik edenler, bereket dolu insanlar, buyurun dostlar, buyurun Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar, buyurun Halil İbrahim sofrasına. Nasıldı arkadaşlar? Derviş ne diyordu? Dervişe sormuşlardı ya, sevgi dilinde olanlarla, sözcüklerde olanlarla gönlünde olan arasında fark ne? Ne yapmıştı? Sevgi dolu insanları da sofrasına davet etti. Ve onlara da derviş kaşıkları verdi. Onlar da birer metre uzunluğundaydı. Ve onlara da aynı şartı koydu. Kaşığın ucundan tutup yiyeceksiniz. Ve kaşığın ucundan tuttuğu sevgi dolu insanlar çorbaya daldırdığı kaşıkları karşısında oturan dostlarına uzattılar. Ve karşıdaki dostlar da kendilerine uzattılar. Ve afiyetle kalktılar o sofradan. Ne diyor arkadaşlar bize hikaye? Sen dostunu düşünürsen, dostunun doymasını düşünürsen, sen de dostun tarafından düşünülürsün ve dostun tarafından doyurulursun. Eğer sen sadece kendini düşünürsen, sadece kendini doymayı düşünürsen o zaman aç kalırsın. Evet güzel dostlar, kim bereketli olur? Sevgi dolu olan. Kimi tebrik ediyorsun? Tebrik etmek neydi? Bereketli olsun, devamlılığı olsun. Zamanın devamlılığı olsun. Zaman çok, zaman anlarsan zaman bereketli olur. Kim bereketlidir? Kimi tebrik edersin? Her geceyi kadir bileni, her kulu Hızır bileni tebrik edersin. Kimi tebrik edersin? Sevgi dolu olanı, cömert olanı, paylaşanı, kendisinden önce dostunu, kardeşini düşüneni tebrik edersin. Yani ben seni tebrik ediyorum. Yani kazancın bereketli olsun, ömrün bereketli olsun, zamanın bereketli olsun, yaşamın bereketli olsun, sevgin, aşkın, tutkun bereketli olsun. İnsanoğlu haddin bilir, kem söz söylemez iken, el alemin namusuna yan gözle bakmaz iken, bir sofra kurulmuş ki Halil İbrahim adına, ortada bir tencere boş mu dolu mu bilen yok. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Ve sen de Halil İbrahim sofrası kurduğun için, dostlarını sofrana davet ettiğin için seni tebrik ediyorum. Beni böyle sevgiyle, ilgiyle takip ettiğin için lütfen sana olan saygımı kabul et ve her zamanki gibi sevgiyle kal güzel dostum. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kal.